Son zamanlarda dikkat çeken hastalıklardan olan ve halk arasında kan zehirlenmesi olarak da bilinen kanda enfeksiyon, deri, solunum sistemi, idrar yolları gibi vücudun başka bir yerinde ortaya çıkan enfeksiyonda bakterilerin giderek çoğalması ve kana yayılması sonucu meydana gelen bir durumdur. Kanda iltihap çıkması durumunda toksinler ve bakteriler kan yolu ile vücudun her noktasına taşınabileceği için hayati tehlikeye neden olabilen ve hızla tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Bu videomuzda kanda bulunan enfeksiyon hakkında bilmeniz gereken bilgileri hazırladık. Videomuzu dikkatli izlemeyi ve sağlığınız hakkında şüphe duymanız durumunda uzman bir doktordan yardım almayı unutmayın. Kan enfeksiyonları, genellikle ölüme yol açan ciddi enfeksiyonlardır. Her yıl ülkemizde binlerce hasta hastanede kaldıkları süre boyunca kana bulaşır. Bir mikroorganizma vücudun bir kısmından örneğin deri veya mesaneye geçtiğinde kan enfeksiyonundan, yani popüler tabirle kan zehirlenmesinden bahsediyoruz. Bu tehlikelidir, çünkü eğer böyle bir mikroorganizma kan dolaşımına girerse ürettiği zararlı ürünlerle birlikte vücuda yayılabilir. Hastanın hastanede kaldığı süre boyunca ortaya çıkan kan enfeksiyonlarına nozokomiyal kan enfeksiyonları denir. Vücutta bir enfeksiyona sebep olan mikropların kana karışması ile beraber vücuttaki bağışıklık sisteminin bahsedilen bakterilere karşı çok büyük bir savunma tepkisi göstermesine kanda enfeksiyon ya da sepsis denilmektedir. Kandaki bakteri salımı, diş fırçalama, diş bakımı gibi bazen önemsiz durumlarla veya bir yarayı temizleme, sonda değiştirme, ameliyat ve hatta daha nadir durumlarla bağlantılı olabilir. Kemik veya eklem protezi, protez kalp kapağı, vasküler kateter, idrar veya sindirim kateteri gibi vücutta yabancı cisim bulunması sepsis riskini artırır. Bu yabancı maddede veya bulaşıcı bir odakta biriken bakteriler, epizodik olarak kan dolaşımına salınır. Boğaz enfeksiyonlarından olan grip, su çiçeği, difteri gibi boğazda enfeksiyona neden olan hastalıklar sonucu kanda enfeksiyon ortaya çıkabilir. Bunun dışında akciğer enfeksiyonlarından bronşit, zatürre gibi akciğerleri tutan enfeksiyonlardan kana enfeksiyon yayılımı gözlenebilir. Ayrıca karın bölgesinde sindirim sistemi ile ilgili enfeksiyonlarından olan gastroenterit, kolit, peritonit gibi sindirim sisteminden kaynaklanan ve karın bölgesini tutan enfeksiyonlar sonucu kanda enfeksiyon ortaya çıkabilmektedir. Normal koşullarda vücudun kana karışmış olan bakterilere karşı bir bağışıklık cevabı geliştirmesi normal ve olması gerekli olan bir durumdur. Ancak bu cevap bazı durumlarda olması gerekli olandan çok daha kuvvetli olduğunda, organlara ve dokulara hasar verebilmektedir. Ağır nitelikteki sepsis vakalarında bütün vücutta iltihaplanmalar ortaya çıkmaktadır ve septik şok ismi verilen tablo ortaya çıkabilmektedir. Bu durum tansiyonda ciddi düzeyde bir düşüşü de yanı sıra getirmektedir ve ölüm ile sonuçlanabilmektedir.
Pek çok enfeksiyon sepsisle sonuçlanabilmektedir. Bunun engellenebilmesi için gerekli olan antibiyotik tedavilerinin ve intravenöz sıvı uygulamalarının vaktinde yapılması gerekmektedir. Bağışıklık sistemi zayıf olan bireyler, hamile kadınlar, 1 yaşın altında olan çocuklar ve 60 yaşın üstündeki erişkinlerde sepsisin gelişme riski diğer kişilere oranla bir hayli yüksektir.